Merhaba arkadaşlar, kanalım videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videodayız. Bu videoda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoda e, lavdan kaçmaya çalışacağız. E, dün video çekemedim maalesef. Okul vardı arkadaşlar. Çok özür dilerim, çekemedim. Şu anda onlar oynuyor. Hatta maçı bitti. E, şimdi lav gelecek, gelecek. Biz de lavdan en yükseğe gitmeye çalışacağız. Dur, çıkamadım. Hayır. Hayır. Çekil. Abi. Hayır. Dur, dur, sakin. Şuraya atla. Sakin. Şuraya atla. Sakin. Ya kız. Hayır, hayır, hayır. Öldük arkadaşlar. Olsun, ilk, tur, ilk turumuzdu. Ee, ilk turda böyle herkes ölebilir ama diğer turda ölmeyeceğiz inşallah. Hmm, ne hangi ye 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 geli. Kim kazanıyor? Oy, ye, kim kazanıyor? Arkadaşlar biz kazanacaktık ama kaybettik maalesef. Tüm videoyu telafi ettirmeye çalışacağım bir gün arkadaşlar ama bir gün değil maalesef. Belki ya yarın arkadaşlar telafi ettiririm çünkü gerçekten çok ödevim var. O yüzden bir gün te telafi ettirmem zor, okulumda var. Öğlen şeyim, sabahçı olsaydım arkadaşlar kesinlikle atardım ama öğlenci olduğum için birazcık zor oluyor. Neyse, harita seçildi. Bunu da yaparız herhalde. Bekle bekle bekle, sakin ol. Çık şuraya. Daha fazla yükseğe var. Var var. Hayır. Hop. Çıktım. Ne? Ne oluyor? Ana, herkes düştü. Niye? Arkadaşlar herkes düştü. Ana, ne oluyor ya? Ha, oraya çıkmamız gerekiyordu. Neyse arkadaşlar, kazananlar kazandı. Ve biz yine kaybettik. Noob gibi kaybediyoruz. Noob gibi. Neyse, burada da oyunu anlatayım. Hemen oyun başlayacak, başlayacak. Burada da arkadaşlar Robux'a buraya açıp bekler falan alıyorsunuz. Burası da da böyle şeyler falan alıyorsunuz herhalde. Ben de oyunu yeni oynuyorum. Hmm. Böyle şeyler de alabiliyorsunuz ama bazı şeyler Robux'lu. Arkadaşlar. Ana, herkese şey vardı. Neyse. Bir ve hangi harita? Ne yapacağız? En yüksek nerede? En yüksek herhalde orası. Aynen, herkes oraya gidecek.
Abi çekil. Helal be. İşte bu arkadaşlar, burada kalıyoruz şu anda. Abi düşürtmeyin beni. Ya bak. Bunları koya koya böyle düştü. Ama inşallah ölmeyiz. İnşallah ölmeyiz. Arkadaşlar şu anda ana lav geliyor. dokuz hadi git bitsin hadi. Hayır. Beni düşürmeye çalışıyorum. İşte bu. İşte bu be. Son saniyede düşmüştü ama kazandım arkadaşlar. Oh yeah, kazandık. Oh yeah. Neyse. Güzel de bence kazandık. Ee, siz de umarım güzel, güzel görün. Yani şey gitmişiz. Umarım siz de video beğenmişsinizdir. Şimdi en yükseği nerede? Oha. Şuraya nasıl çıkalım? Çekil. Orada daha fazla yüksek varmış herhalde. Ama burada herkes birbirine ittirirse düşeriz. Ben size diyeyim arkadaşlar. Herkes birbirini ittiriyor çünkü. Ve burası da çıkmak zor. Oh. Uy, uy. Son saniyede kurtardım. Niye düşüyorum ben? Hayır. Hayır. Hayır ya. Kazanmak istiyorum. Hayır ya. Son iki saniye kala. Arkadaşlar son iki saniye kala be. Son iki saniye kala eksi iki. Dayansaydım be eksi iki. Şimdi onlar tek bir kişi kazanmış zaten. Sen niye ha ha o iki kişi. Sen niye ha ha diyorsun? Zaten sen de kaybettin. Sen de noobsun. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Obi. Ha. Obi mi yapacağız? Telefon. Keşke bilgisayardan olsaydım, bilgisayardan iyiyim yani en azından. Telefondan birazcık obilerde hem korkuyorum hem kötü. Sen de atlasanıza. Siz de atlayın. Kafam karışmasın. Aynen.
Gidin siz, aynen gidin. Hop. Hayır. Uy. Hayır ya. Nasıl düştük biz? Ne yaptık biz? Ne yaptık biz? Neyse. Ne yaptık biz ya? Uy, lafa bak. Yuh. Nasıl o kadar da çıktı ve çok hızlı çıktı. Oha. O yüzden biz öldük. Tek bir kişi mi kazandı? Helal be. Gerçekten iyiydi. Neyse. üç, iki, bir harita geldi. Bu da yok. Bu ne? Buraya gireceğiz. Tamam, herkes buraya giriyor. Giriyor. Çık çık çık, laflar geliyor. Çık çık. Çık çık çık, laflar geliyor. Çık çık. Şu anda çıkıyor muyuz? İniyor muyuz? Allah'ım. Ya yeter. Çıkıyor muyuz? İniyor muyuz? Belli değil ya. Harita hızlı. Laflar fena geliyor. Uy. Hayır, düşmek istemiyorum var ya. Düşersem gittim. Şu en yükseğe çıkmak istiyorum ama çıkamıyorum. Aa, çıkıyordum. Yeah! Kazandık şişi şişi. Kazandık arkadaşlar. Yeah. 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 Bro biziz. Bro biziz. Bro biziz. Pardon. Bu ne? Abi dur. Bak oğlum. Hayır, kalk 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 kalk. Nereye çıkacağız? Kafam karıştı ya. Oradan ve oradan gidiyorsunuz. Bu arada da kafa karıştırıyor. Abiden. Hayır, dön dön dön. Burada bir şey yok. Dön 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 dön. Arkadaşlar ben buraya çıktım. Diğerleri öldü. Ve ben kazandım. <laughs> Çok güzel taktı. Ye, ye. Neyse arkadaşlar. Diğer turumuz ne? Merakla bekliyoruz. Diğer tur. O ne? Tamam bir garip. Ha, ağaçlar. Ağaçlara nasıl çıkacağız? Parkur yaparak da. Nasıl çıkacağız? Yok. Gö- görünmez merdivenmiş. Hayır ya, düşürtmeyin beni. İşte o buraya çıktım. Daha fazla çıkar mıyım hiç bilmiyorum. Düşerim herhalde. O yüzden ben daha fazla çıkmayacağım. Bu kadar yeter. Ya abi bak muz atıyorlar. Düşmem için. Ama ben hiçbir şekilde düşmüyorum. Çok iyi. Oh yeah, kazanıyoruz. Aşağıda kalanlar öldü herhalde. Laf bize doğru geliyor. İşte bu, kazandım be. İşte bu şişi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. E, yorum yazmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.